Baş geri çene yukarı pozisyonunu anlatıyorum. Bilinci tamamen kapalı kişilerde hava yolunu, solunum yolunu açmak için kullandığımız pozisyonun adı baş geri çene yukarı pozisyonudur. Bu pozisyon kişinin dil kökünü yukarı kaldırarak hava yolu açıklığını sağlamış olur. Bilinci kapalı hasta yaralılarda tüm vücut kas grubundan oluştuğu için gevşer. Dil kökü de kas grubundan oluşan, dil de kastan oluşan bir organ olduğu için dil kökü de gelir soluk yoluna çöker. Biz kişiye baş geri çene yukarı pozisyonu verdiğimizde dil kökü yukarı kalkarak hava yolu açıklığını, solunum yolu açıklığını sağlamış oluruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Kişinin alnına şöyle 3 parmağımızı yerleştiriyoruz. Çenesine 2 veya 3 parmağımızı yerleştirip yavaşça yukarı kaldırıyoruz. Burada kulak memesiyle çene kemiği aynı hizaya geldiğinde dil kökü yukarı kalkar ve hava yolu açıklığı sağlanmış olur. Yetişkinde 90 derece, çocukta 60 derece, bebekte 45 derece olacak şekilde bu pozisyonu gerçekleştiriyoruz.